Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir tane oyunda fark ettiğim bir tane bir şey vardı. Ve Brawl Stars'la alakalı. Arkadaşlar, bunda Nulls Brawl'u indirirseniz iyi olur. Yani Nulls Brawl'da hileli şeyler var. Ve Brawl Stars'ta yani genel bir tane kromatik karakter lazım. Bir tane de Jessie ve Lola lazım. Şimdi bunların hepsini Lola'yı tabii ki ben Nulls Brawl'da açabilirim. Ve bu yüzden ben Nulls Brawl'a gireceğim. Nulls Brawl'a girdim arkadaşlar. Ben şunu şöyle şuraya alayım. Arkadaşlar, ilk önce bir Jessie. Arkadaşlar, şimdi "Say hello to my little friend" diye bir tane bir şey diyor bu Jessie. Ondan sonra Lola da aynısını diyor. Bu değil. Bu değil. Bu değil.
Time to get constructive. Where will I put my friend? Where will I put my friend?
Bu da değil.
Sock it to ya. Great spot. Jess will fix it. Great spot.
Arkadaşlar
Yes.
ben şey yapayım.
Don't mess with Jess.
Deniyorum.
Constructing. Say hello to my little friend.
Dedi arkadaşlar, duydunuz mu? "Say hello to my little friend" dedi. Duydunuz mu? Duyduysanız bir aşağı bir tane like'ı basın. Şimdi arkadaşlar, ben şuradan bir çıkayım. Şimdi Lola'ya geleceğiz arkadaşlar. Lola.
Ready to shine. Glitz and glamour.
Şimdi bu değil.
Look at the eyes, Chico.
Bu da değil.
Oh, poor baby.
Bu da değil.
Ready to shine.
Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Niye sürekli sen gülüyorsun?
Look at the eyes, Chico. They never lie. Say hello to my little friend.
Dedi arkadaşlar, duydunuz mu? Yani arkadaşlar, bunun teorisini yorumlarda lütfen belirtin. Yani ben bunu anlayamadım. Yani aynı şeyleri diyorlar. Yani buna bir tane bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani deneseniz çok iyi olur. Eğer yani ya ben söyleyemedim ya.
Roll out the red carpet.
Brawl Stars cidden yani çok değişik bir oyun. Ve bunun teorilerinizi yazarsanız iyi olur. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.